Merhaba Emir.
Merhaba.
Kaç yaşındasın?
Altı buçuk.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Voleybolcu, futbolcu, ambulansçı, doktor, polis, itfaiyeci, dinozor kemiği çıkartan, e, mimar.
Ne kadar da çokmuş. O zaman sana şahane bir haberim var. Bunların hepsini büyümeden de öğrenebilirsin.
Nasıl yani? Ben şok. Pardon, önce okumam gerekmiyor mu?
Tabii ki de okuman gerekiyor. İşte bunun için Kadıköy Belediyesi Çocuk Fakültesi var.
Çok merak ettim. Çabuk gösterin.
Çocuk Fakültesi altı yaş ve üzeri için hazırlanmış dijital bir deneyim platformudur. Çocuk Fakültesi'nin içerisinde büyüyünce ne olmak istediğinize deneyerek karar verin diye hazırlanmış pek çok meslek fakültesi var.
Anne, çabuk beni çocuk fakültesine kaydet.